Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır beklenen epidural stimülasyon yani omurilik pili videosunu bugün çekiyoruz artık. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Alper PATIR. 2017 yılında Ukrayna'da üzerime ağaç düşmesi sonucunda omurilik felci oldum. 3 senedir de aralıksız fizik tedavi görüyorum. Tabii bu dönemde boş durmadım. Instagram'dan ve YouTube'dan engelliler için sosyal paylaşımlar yapıyorum. Daha bağımsız nasıl yaşanır bunlarla ilgili videolar paylaşıyorum. Bilgilendirmeler paylaşıyorum. Seviyem T12 ve iyileşebilmek için çok büyük mücadeleler gösteriyorum. Aranızda benim takipçilerim de var. Takipçilerimden çokça sorular geliyorlar hayatımı nasıl bağımsızlaştırabildiğime dair ya da yeni teknoloji tedavilere nasıl baktığıma dair sorular geliyor. Bunları cevaplayamamıştım uzun süredir çünkü çok fazla soru geldi, birikti. Artık ben de kişisel olarak herkesle mesajlaşmaktan ya da aramaktan gerçekten bunaldım. Neden derseniz çünkü herkesle aynı şeyleri konuşabilmek ya da gün içerisinde mesajlaşabilmek benim için de çok büyük bir mesai kaybı. Bu nedenle bu videoyu çekiyorum. Şimdi o zaman çok beklenen epidural stimülasyonun detaylarına gelelim. Haydi buyurun. Arkadaşlar omurilik pili nedir? Omurilik pili bir tane şu kadarlık bir pil var. Bu pili sırtınızdaki o karın boşluğunun arka kısmına yerleştiriliyor. Onun da bir bağlantı kablosu var. Kablo da omurilikteki sizin hasarlı bölgenize yerleştiriliyor ve bir pil aracılığıyla, bir kumanda aracılığıyla oraya elektrik veriliyor. Amaç ne burada? Bildiğiniz gibi darbe olduktan sonra darbenin olduğu yerde şalter kapanıyor. Yani beyinden kuyruk sokumuna kadar giden elektriğin arasında bağlantı problemi oluyor. Amaç aslında o bağlantıyı tekrar kurabilmek ve kabloların birbirine doğru yaklaşıp, yani sinirlerin birbirlerine doğru yaklaşıp çalışmasını tekrar sağlayabilmek. 3 yıldır bende his ve hareket var mıydı? Hayır, yoktu. Benim göbeğimden altı maalesef his ya da hareket bulunmuyor. Sadece sol tarafta çok az bir hareket var. Bu hangi ülkelerde var bu teknoloji? Benim bildiğim İsviçre'de, Amerika'da, Tayland'da, Hindistan'da ve Kanada'da var.
Oralarda taktırmak mantıklı mı diye soran arkadaşlarımız var. Bence mantıklı değil. Neden derseniz ben de bunu Türkiye'de yaptırdıktan sonra gördüm. Çünkü bana ilk takıldıktan sonra mesela vücudum alerjen bir bünyeye sahip olduğu için alerji yaptı. Tekrar gitmek durumunda kaldım. O kabloları tekrar söküp bir hafta sonra yeniden takmak zorunda kaldılar. Ve bu işte ne bileyim bir cep telefonunu yurt dışından alayım geleyim de kullanayım gibi bir durum değil. Çünkü oluşabilecek komplikasyonlar nedeniyle devamlı doktora gitmek durumundasınız. Bu bir. İkincisi bizim elimizde kumanda var. Doktorda da büyük bir tablet var. Tablet aracılığıyla sizin içinizdeki pile bağlanıp program yüklüyorlar. Ve bu programlar binlerce çeşidi var. Sizin vücudunuza göre onu deneye deneye buluyorlar frekansları. Yani düşünün ki bir Tayland'da, bir Hindistan'da bunu yaptırdığınızı düşünün. Devamlı oraya gidip gelmeniz mümkün değil. 1-2 ay boyunca orada kalmanız mümkün değil. 3 ay sonra herhangi bir problem olsa Türkiye'de bir muhatabınız maalesef yok. Bu nedenden dolayı yurt dışında bunu yaptırmayı ben kendi adıma önermiyorum. Tabii ki maddi kaynaklarınız çok fazlaysa, zamanınız çok fazlaysa bunu yapabilirsiniz. Ben bunu Türkiye'de nerede yaptırdım? Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde, yani Denizli'de yaptırdım. Profesör Doktor Ercan Lütfi Gürses tarafından bu pil takıldı. Ben de yurt dışına gitmek için İsviçre ile mailleşmeler içerisindeyken Ercan Hoca ile tanıştım ve kendisinin bu eğitimleri alıp yeni döndüğünü konuştuk ve bundan sonra ben de Türkiye'de taktırmaya karar verdim. Hangi hastalara uygulanır? Parapleji ve tetrapleji hastalarına uygulanıyor. Kuadriplejide de belki vardır ama yurt dışında yapılan ilk deneme hastalarının çoğu tetraplejiydi. Türkiye'de şu an kaç tane tetraplejide uygulandı bilmiyorum ama paraplejik hastalarda uygulanabiliyor. Bunda kriter ne? Daha böyle 4-5 ay olmuş, hiçbir gelişim göstermemiş hastalarda bu uygulanmıyor. En az 1,5-2 sene boyunca hastanın gelişimi gözlemleniyor ve ondan sonra pilin takılmaya da takılmama kararı veriliyor. Pil takılmadan önce işlenen bir uygulama var. Stimülasyon uygulaması. Bu uygulama nasıl yapılıyor? Yaklaşık şöyle 40-50 santimlik bir tel var. Kuyruk sokumundan kanala giriliyor ve hasarlı olan bölgelerde çeşitli frekanslar veriliyor. Bu frekanslar neticesinde eğer vücudunuzda sizin hissettiğiniz ya da doktorun gözlemlediği bir hareketlenme varsa birkaç adım sonra pilin takılması ya da belki de o sadece stimülasyon tedavisiyle devam edilmesi kararına varılıyor. Frekans bulunurken çok canın yandı mı diye soran olmuş. Frekans bulunurken insanın canı yanabiliyor. Neden? Çünkü vücudunuz içinde bir kablo ve pil var. Bu size elektrik veriyor.
Hissediyorsunuz bunu. Yani normalde bacağınızı dıştan hissetmeyebilirsiniz ama iç tarafta olan elektrik çarpmasını hissedebiliyorsunuz. Bu nedenle bir anda zaten voltajı arttırmıyor. Yavaş yavaş basamak basamak ilerleniyor. Aynı elektroterapideki o elektrotları yerleştirdikten sonra kumandayla basıp yükselttiğimiz gibi aynı şekilde epidural stimülasyon ayarlaması yapılırken de bu şekilde oluyor. Çok fazla canınız yanmıyor diyebiliriz. Tedavinin maliyeti nedir? Ben bunu ilk araştırdığım zaman İsviçre'de 70.000 euro, Tayland'da 90.000 dolardı. Tabi Tayland'dakinde sadece pil değil kök hücreyi de birleştirmişlerdi. Beraber komplike bir tedavi yapıyorlardı. Türkiye'de ise yaklaşık işte 50-60 bin dolar civarındaydı. Fakat ben ilk zamanlar bunu üniversitede yaptırdığım için deneme tedavilerini ben o aşamaların ücretlerini ödemedim. Ben sadece pilin fiyatını ödedim. O zaman için bana 38.500 dolara gelmişti. Bundan 1,5 yıl önce. Şu andaki maliyetleri ne derseniz gerçekten bilmiyorum. Bunun için randevu alıp görüşmeniz gerekiyor. Nasıl şarj ediyorsun diye bir soru gelmiş. Şarj aletimizi şöyle göstereyim. Şöyle bir şarj aletimiz var sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bel kemeri aslında bu. Bunu belimizden geçiriyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Yani bir kemer gibi. Şu gördüğünüz CD gibi olan kısım tam karnımızın arkasındaki o pilin oraya denk geliyor ve Bluetooth aracılığıyla birbirini görüyor. Ve kumandam nerede benim? Kumandam şurada. Canlı yayın hataları. Ve bu kumanda aracılığıyla da şunu takarak şarj ediyoruz. Bunu taktığımız zaman bu da vücudumuza sarılıyken içimizdeki pili bu kemer aracılığıyla şarj edebiliyoruz. Kumandayı göster demişsiniz. Kumandamız böyle bir şey. Tabii ki bu markanın kumandası bu. İşte yukarıdan açma düğmesi ve burada da elektrot içerideki elektriğin azaltma, arttırma ve modlarını değiştirme düğmeleri var. Tabii ki 3-4 tane farklı marka var. İşte benim kullandığım Medtronic, benim kullandığım. İşte Senjut diye bir marka var. Boston diye bir marka var. Artık o fiyatına ya da doktorun o sırada size hangisini uygun bulduğuna göre değişiyor. Doğuştan spina bifida hastalarında uygulanabilir mi diye sormuşsunuz. Bu konuda gerçekten bilgim yoktu benim ama sorudan sonra araştırdım bazı yabancı yayınları ama böyle bir uygulama henüz yapılmamış. Çünkü oradaki sinirlerin artık öldüğünü, tekrar canlandırmanın çok zor olacağını söylüyor yayınlar.
Bana çok fazla gelen bir soru var. Bu tedaviyi önerir misin diye. Ben bununla ilgili bir yorum yapamam sizlere. Neden yapamam? Birincisi çok pahalı bir tedavi. İkincisi herkesin tedavisi kendine özel. Yani T12 hasarı aynı olan hastalarda bile yaşam tarzındaki farklılık, vücut farklılığı, işte hasardaki oran farklılığı. Çünkü spinal kordun içini gösteren bir teknoloji yok bildiğiniz gibi. Bu nedenle aynı hasar olmuş olsa bile tedaviye vereceğiniz yanıt farklı olabilir. Bu nedenle ben böyle bir şeyi öneremem. Böyle bir zan altına giremem açıkçası. Bana mesela çok fazla soruyorlar telefonda. Ya işte öneriyorsanız biz arabayı, evi satacağız. Mutlaka bu tedavi yapacağız. Arkadaşlar acı ama o kadar da gerçek olan bir şey var. Bu tedavi mucize yaratmıyor. Bu tedavi sadece fizik tedavide yaptığınız bütün uygulamaların üzerine ek bir tedavi. Tabii ki mucize yaratan ne? Olayı biraz hızlandırabiliyor. Eğer gerçekten sizin iletiminiz omurilikte varsa bunu ateşlendirerek, yani fire attack dediğimiz atağı omurilikte sağlayarak bunu hızlandırabiliyor. Ama bunu yaptırıp yaptırmayacağınız tamamen size uygulanacak deneme atışlarıyla ve doktorun önerisiyle olabilir. Yani ve zaten siz o ameliyat esnasında farkı görüyorsunuz. Ameliyat derken çok zor bir tedavi değil. Zaten belden altınızı hissetmiyorsanız kuyruk sokumundan bir kablo girdiğini de hissetmiyorsunuz. Ama o deneme tedavisinde şöyle bir şey oluyor. Ayak bilekleriniz oynayabiliyor, işte poponuzdaki kaslar oynayabiliyor. Dıştan görünenler bunlar. İçeri tarafta da ne bileyim bir idrarınızın geldiğini hissedebiliyorsunuz. Ya da ayağınızın altında bir karıncalanma, diz kapaklarınıza böyle işte ne bileyim çekiçle vuruluyormuş gibi şeyler hissedebiliyorsunuz. Bu yanıtları zaten doktora verdiğiniz zaman orada farklı şeyler gelişiyor ve bunu aslında kimsenin size önermesine gerek yok. Bunu orada zaten siz kendiniz yaptırıp yaptırmamaya karar verebiliyorsunuz. Bu nedenle evinizi, arabanızı satıp da böyle bir şeye kesinlikle girişmeyin. Benden de böyle bir öneri beklemeyin. Pilden hangi faydaları gördüm? Kazadan sonra bacaklarımı kullanamadığım için bacaklarım çok incelmişti. Bacaklarımın kalınlaştığını gözlemledim. Eskiye göre kaslarım biraz daha kalınlaştığını gözlemledim. Bir hipertrofi söz konusu. Çünkü giderek inceliyordu kaslarım. Eskiden de ben işte dağa tırmandığım için, bisiklet sürdüğüm için bacağımın arka kasları gerçekten çok gelişmişti. Ve onları böyle incecik, neredeyse kemiğe doğru giden bir görüntü moral olarak da beni bozuyordu. Ama şu an kaslarım biraz tekrar genişlediğini gözlemleyebiliyorum. Bununla beraber Program arada bir değiştiriliyor. İşte şu anda kullandığım programla belimden itibaren sol bacağımda ayağımın altına kadar bir çarpılma hissediyorum. Yani ayağımın altını sanki bu program çalışırken kaşıyorlar gibi oluyor. Hatta bazı pozisyonlarda bildiğiniz çarpıyor gibi oluyor. Bir de sol iç bacaktaki kasın geri geldiğini söyleyebilirim. Bu o ilk deneme tedavisinden hemen bir hafta sonra geri geldi o kas ve giderek güçleniyor. Yani önceden bacağımı şöyle şöyle oynatabilirdim. Şimdi baya baya içeri kapatabiliyorum. Başka soru var mı? Lütfen birbirinizi kıyaslamayın. İşte şunda şöyle bir şey olmuş, bende de olur mu? Şunda bu tedavi uygulanmış, bende de olur mu? Gibi şeylerle kendinizi kıyaslamayın. Omurilik felçlilerin belki de en büyük yaptığı hata birbirlerini kendileriyle başkalarını kıyaslaması. Lütfen kıyaslamayın. Herkesin hasar oranları çok farklı. Bu nedenle kıyaslamaya gitmek sizi uzun vadede moralinizi bozabilir, umutsuzluğa kapılmanıza sebep olabilir ya da boş yere sizi umutlandırabilir. Bu nedenle işte kıyaslamamanızı mutlaka öneriyorum. Tedavide gördüğünüz fayda ve zararlar diye sormuşlar. Faydaları az önce anlatmıştım. Herhangi bir zarar görmedim açıkçası. Benim için herhangi bir zarar yok. Kumanda benim elimde. Günde 3 defa yarımşar saat, birer saat kullanıyorum. Bazı pozisyonlarda uzanarak kullanmam gerekiyor. Bazılarında otururken de olabiliyor. Bu tamamen sizin doktorunuzun nasıl bir ayarlama yaptığıyla alakalı diyeceğim. Epidural stimülasyonla alakalı olarak söyleyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bağımsızlaşmayla alakalı ya da yeni teknoloji tedavilerle alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Önümüzdeki günlerde yepyeni konularla karşınızda olacağım. Bundan önce sizler için çektiğim videoları izlemek isterseniz de listenin alt tarafından diğer videoları izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayınız. Eğer ki bu videoyu beğendiniz ve yararlı olduğunuzu düşünüyorsanız da arkadaşlarınızla, dostlarınızla sizin gibi omurilik felci olmuş arkadaşlarınızın yararlanması için paylaşabilirsiniz. Abone olduktan sonra da bildirim zilini açmayı unutmazsanız yeni videoları kaçırmazsınız diyeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Herkese hoşça kalın diyorum.